Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Rönesans dönemi matematiğini anlatacağım ben sizlere. Geçtiğimiz hafta Bora arkadaşımız anlatmıştı. Ben biraz daha detayına gireceğim. Tekrar hoş geldiniz deyip ben sunuma başlıyorum. Sunumun ilk sayfası arkadaşlar Rönesans dönemi matematiği. Ben size öncelikle 13 ve 14. yüzyıl Avrupalarından bahsedeceğim. Aradaki uçurum farktan bahsedeceğim. 13. yüzyılda o zamanlar Avrupa'da matematik ve bilim oldukça gelişmiş bir düzeyde. Fibonacci, Guido Bonatti, Campanus, işte Nemore tarzı bilim insanları var. Fibonacci'yi biliyoruz, ben diğerlerini bilmiyordum. Yeni öğrendim. Bayağı gelişmiş bir düzeydeler. Ama 14. yüzyıla geçildiği zaman 14. yüzyılda görselde de görüldüğü gibi burada büyük bir salgın, savaş dönemi var. Yani savaş değil şu an gördüğünüz ama salgın dönemi var. Herkes yalvarıyor. Tanrı'ya yalvaranlar falan var. Yerde yatan ölü insanlar var. Bir yerlere taşınan insanlar var. O zamanlarda Avrupa'nın başı hastalıklarla, isyanlarla ve savaşlarla belada. Hastalıklarla boğuşan Avrupa aynı zamanda uzun süredir görülmemiş bir sıcaklık düşüşüne denk gelmiş. Bu da zaten hastalığın daha fazla ölüm getirmesine neden olmuş. Aynı zamanda köylü isyanları, Avrupa'daki birbiriyle savaş yapan ülkeler olsun. Bu yüzden bilimde bir çöküş yaşanmış. 14. yüzyıl Avrupa açısından bilim konusunda bayağı bir kabus. Şöyle kara ölümden bahsetmiştim. Ya bu neden etkiledi derseniz eğer 14. yüzyılda dünyada, Avrupa'da değil, dünyada 200 milyon ölüm olduğu söyleniyor ki o zaman nüfusuyla şimdi nüfusu bir değil arkadaşlar. Burada bir kamu spotu gireceğim. Kendinize dikkat edin, maskenizi takın, yani dışarıya pek çıkmayın diyeyim, geçiştireyim öyle. Rönesans'taki gelişmeler. Evet, asıl konumuz bu. Hindu, Arap rakamlarının Avrupa'ya gelişi. Bunlar benim alt başlıklarım. Yani aslında ana başlıklarım. Üniversitelerin yükselişi, Konstantinopolis'in Türklere geçişi, modern matbaanın icadı ve matematikte yapılan keşifler. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Hindu-Arap rakamlarından bahsederek başlıyorum. Sağ tarafta gördüğünüz rakamların tarihi tarzında notasyonlar var. Bunları öncelikle inceleyebilirsiniz. Bu Hindu-Arap rakamlarının Avrupa'ya geçişi de en büyük etken olarak Leonardo Fibonacci'nin 1202 yılında çıkardığı Liber Abaci isimli kitabı gözüküyor. Ya bu kitapta rakam sistemi Avrupalılar tarafından Arap rakamları olarak adlandırılıyor bu kitaptan sonra. 12. yüzyıldan itibaren Avrupa matematiğinde kullanılıyor ve 15. yüzyıldan itibaren Roma rakamlarının yerini almak için ortak kullanıma geçiliyor. Yani tüm Avrupa'da 15. yüzyılda Hindu-Arap rakamları kullanılıyor. Burada Hindu-Arap rakamları denmesinin sebebini biz geçtiğimiz sunumlarda gördük arkadaşlar. O zamanlar Arabistan Yarımadası'ndaki matematik daha gelişmiş olduğu için ve daha fazla yerlere dağılabildiği için, matematiğin, yani bilimin merkezi olduğu için oradan ortaya çıkıyor. Yani Hindistan'dan getirilip Arabistan'da kullanılıyor. Arabistan'dan da dünyaya yayılıyor. O yüzden Arap rakamı olarak kabul ediliyor Avrupalılar tarafından. Şimdi Abbasistlerden bahsedeyim ben size. Abbasistler 14. yüzyılda İtalyan matematikçiler, ya aslında işlemciler, işlem yapıyor bu arkadaşlar. Arap rakamlarının yaygınlaşmasında önemli etken oluyor bunlar. Biraz önce bahsettiğim Liber Abaci'den bahsedeceğim. Türkçesi hesaplama kitabı Fibonacci tarafından 1202'de yazılıyor. Gördüğünüz gibi şekilde farklı işlemler, farklı kesir tarzı şeyler var ve aynı zamanda Arap rakamları var. Bu kitapta çarpanlara ayırma, yani 1202'de çıkarılan bu kitapta para birimi dönüştürme, kar ve faiz hesapları, aritmetik seriler için formüller, Çin'in kalan teoremi, Mersenne asalları, mükemmel sayılar, Fibonacci sayı dizisinin kökeni sayılan tavşan popülasyonu, İrrasyonel sayıların sayısal ve geometrik yaklaşımları işleniyor. Bu gördüğünüz Liber Abaci kitabında. Gelelim üniversitelerin yükselişine. Üniversiteler konusu Avrupa'da neden önemli? Geleneksel yaklaşılan manastır ve katedraller bir zamandan sonra isteği karşılamıyor arkadaşlar. Sürekli birilerinin gözetimindeler. Ondan sonra üniversiteler açığa çıkıyor. Bunlar biraz daha, tabii çok değil. Yani yine bir yerlere bağlılar ama biraz daha serbestler. Örnek vermek gerekirse Bologna, Paris, Padua, Oxford ve Cambridge üniversiteleri. Zaten tarihleri de belli. Bunlar 12. ve 13. yüzyılda açılan, başlayan, temellendirilen üniversiteler. Seçkin akademisyenler için Bologna Üniversitesi belediye fonundan ödemeler yapmış. Bunu da ekledim buraya çünkü ilk defa belediye fonundan böyle ödemeler yapılıyor akademisyenlere. Üniversitelerde para kazanmaya başlıyorlar eğitim verdikleri için. Paris ve Bologna'daki üniversiteler sonraki 200 yıl boyunca Avrupa'nın her yerinde ortaya çıkan üniversiteler için model olarak hizmet veren büyük ana üniversitelerdi. Yani bunların sebeplerini birazdan bahsedeceğim. İtalya ve Güney Fransa üniversiteleri Bologna'nın akademik modelini takip ederken Kuzey Amerika'dakiler standart olarak Paris'e özeniyordu. 1336'da matematiğe olan ilgiyi canlandırma çabasıyla Paris Üniversitesi'nde bazı matematik kitapları derslerine katılmadan hiçbir öğrencinin mezun olamayacağı bir yasa çıkarıldı. Yani burada matematik zorunlu hale geliyor. Daha sonrasında 1452'den sonra Paris'teki sanat yüksek lisansı adaylarının Öklid'in ilk 6 kitabını okuduklarına dair yemin etmek zorunda kaldıkları görülüyormuş. Burada gördüğünüz fotoğrafta da Paris'teki üniversitenin geçmiş zamanlarda resmedilmiş hali var. Ne kadar geçmiş orasını bilmiyorum. Rönesans diğer öğretim dallarında olduğu kadar matematikte de bir dönüm noktası olduğunu kanıtlasa da üniversite müfredatı bilimsel bir eğitimden çok edebi bir eğitim sağlamaya devam etti. O zamanlar evet, yani ne kadar matematiğe önem verilse de yine de üniversitelerde matematik değil en fazla edebiyat yapılıyordu arkadaşlar. Hukuk, Bologna Üniversitesi'nde bu arada hukuk tarzı ana dallarda eğitimler yapılıyordu.
Konstantinopolis'in Türklere geçişi. Konstantinopolis, yani İstanbul hakkında söyleyeceğim birkaç şey var. Araplar Mısır'a boyun eğmeden çok önce İskenderiye'den kaçan bilim insanları kitaplarıyla Konstantinopolis'e ulaşıyorlar. Bu da İstanbul'u orijinal Yunanca klasik edebiyattan geriye kalanların baş dinlenme yeri haline getiriyor. Burada bahsettiklerim aslında daha fazla edebi eserler. Yani pek matematiksel, bilimsel eser yok ama yine de bu çok önemli bir şey. Çünkü bir sonraki anlatacağım konuyu ana başlıkla ilişkili bir durum. 29 Mayıs 1453'te Osmanlı Türkleri büyük şehri ele geçiriyor. Konstantinopolis uzun zamandır Türkiye topraklarında sadece bir yerleşim belgesi olmasına rağmen düşüşü Hristiyan alemini şaşkına çeviriyor. Bizans İmparatorluğu'nun bu son çöküşü bir dizi Yunan bilginini İtalyan topraklarına sığınmaya yöneltiyor. Bu İtalyan topraklarına sığınan Yunan bilginleriyle birlikte değerli bir klasik el yazması deposu da, yani bir hazine, el yazmaları hazinesi de İtalya'ya sığınıyor onlarla birlikte. Dolaylı olarak çevrilen metinler artık orijinal kaynaklarından çevriliyor. Artık orijinal kaynaklarından çevrilecekti dememin sebebi öncesinde de çeviriler yapılıyor arkadaşlar. Ama orijinal kaynaklarından değil. Yani Konstantinopolis'te veya bir başka yerlerde Arabistan Yarımadası'nda yapılan çevirilerin, yani çevrilen metinlerin tekrar çevirileri yapılıyor. Ama bundan sonra artık orijinal kaynaklarından çevriliyor. Tabii bu çok bir önem farz etmiyor. Çünkü zaten yani ne kadar bir hata ile çevrilse bile onun sonradan düzeltimi yapılıyor. Ama yine de orijinal kaynaktan çeviri olması önemli. Modern matbaanın icadı. Johannes Gutenberg diye bir adam var. Bu adam matbaa bu arada biliyorsunuz çok çok öncelerinde bulunmuştu ama bu adamın yaptığı şey biraz daha farklı. Modern matbaayı kuruyor. Modern matbaada farklı teknikler uygulanıyor. Yani baskıda daha kolay baskı yapılıyor. 1939 yıllarında kurmuş olduğu yenilikçi baskı makinesi ile modern matbaanın temellerini atıyor bu adam. Kurmuş olduğu bu matbaa sayesinde kitapların basımı ve dağıtımına bir devrim yaşanıyor. İlk popüler ders kitabı Treviso Aritmetik, 1478'de Venedik'in kuzeyindeki önemli bir ticaret kasabası olan Treviso'da yayınlanıyor. Novaralı Campanus'un Latince yorumuyla Öklid'in Elementler kitabı 1482'de Venedik'te ve 1491'de Vicenza'da yayınlanıyor. Ama bu yetmiyor çünkü bazı hataları bulunuyor Campanus'un. Hatta şöyle bir not almışım. Bu versiyon çok sayıda hata ve barbarca terminoloji içeriyordu demişim. 1505'te Zamberti denilen insan kurtarılan bir Yunanca el yazmasından çalışarak yeni bir çeviri yapıyor. Burada Yunanca el yazması da bu arada yine Konstantinopolis'ten geliyor.
Zamanın en seçkin bilim adamı olan Regiomontanus, Ptolemy'nin astronomi üzerine tezi olan Almagest'e dahil olmak üzere mevcut klasik el yazmalarının çevirisinde ve yayınlanmasında büyük rol alıyor. Regiomontanus. Birazdan da Regiomontanus'un matbaadaki önemine bahsedeceğim. Sırf onun için ayrı bir bölüm açtım. En büyük yayını De Triangulis Omnimodis, yani her türlü üçgen üzerine çevirisiyle gösteriliyor. Çalışma yaklaşık 1464'te tamamlanıyor ancak 1533'e kadar basılmıyor bu çalışma. Matbaanın icadından sonra ve 15. yüzyılın sonundan önceye kadar, yani matbaanın icadı 1439'du. Yaklaşık bir 60 yıllık sürede İtalya'da 200'den fazla matematik kitabı basılıyor ve zaten biliyorsunuz ki biraz önce bahsettiğim gibi sadece matematik değil, edebi eserler de var, farklı tarzda eserler de var. Ama bu güzel bir gelişme matematiğin tarihi için. Regiomontanus, Nürnberg şehrinde bir gözlemevi ve özel bir matbaa kuruyor bu amcamız. 1472'de biri Latince, diğeri Almanca olmak üzere iki tane takvim yayınlıyor. Takvimler satışları ve çok sayıda yeniden basımıyla kanıtlandığı üzere hareketli tipte en eski baskı örnekleri arasında yer alıyor. Takvimi astronomik olaylarla koordine etme konusunda tavsiyelerde bulunmak üzere Papa Sextus, yani 4. Papa Sextus tarafından Roma'ya davet ediliyor. Kısa bir süre sonra da aniden gizemli bir şekilde ölüyor. Pascalya'nın dini takvimlerini de eklemiş olsa da Latince versiyonu astronomik gözlemlerine hesaplanan farklı tarihler de içeriyordu. Matematikte yapılan keşifler. Ben burayı da ikiye böldüm. Birisinde notasyonları anlattım. Diğerinde de bulunan bazı formüllerden falan bahsettim. Veya işte yapılan şu an günümüzde de kullandığımız bazı şeylerden. Yine buraya Regiomontanus'a başlıyorum. Regiomontanus. Regiomontanus 1464'te biraz önce söylediğim De Triangulis Omnimodis, her türlü üçgen üzerine isimli yazıyı yazıyor ve trigonometri üzerine düzlem üçgenleri çözdüğü, sinüs yasasını kanıtladığı ve küresel geometriye giriş yaptığı ilk metni yazıyor. Bu aynı zamanda aksiyomların ve teoremlerin birbiri üzerine inşasıyla gerçekleşiyor ve matematikte tam bir klasik olarak anılıyor. Bu amcamız yine Hindu-Arap rakamlarını kullanıyor. Kesirlerle yakından ilgileniyor. Birazdan yine bahsedeceğim. Hindu-Arap rakamlarını kullanıyor. Yani bunlara değinme sebebim arkadaşlar, yani şeyi çok merak etmişim. Bu rakamlar ne zaman Avrupa'ya geçti? Rönesans döneminde yaygınlaşmaya başlıyor. O yüzden bol bol bahsettim. Kesirlerle yakından ilgileniyor. Günümüzde kullandığımız bazı notasyonlara katkıda bulunuyor. Birazdan onları da göreceğiz. Burada da göreceğiz, sonrasında da göreceğiz. 3 bilinmeyenli iki denklemin çözümünün birden fazla çözümü olduğunu belirten amcamız. Şimdi şöyle bir şey buldum.
Araştırırken. Hangi kitaptı? Kitabı da en sonunda yine bahsedelim. Kesir kuralları ile köklü sayıların yaklaşık değerlerini hesaplıyor. Burada bir örnek verdim. Kök 6 için ilk aşama, yani kök 6 hangi sayılar arasında? 2 ile 3 arasında. Sonra 2 artı 1 bölü 3 ile 2 artı 1 bölü 2 arasında tarzında böyle devam ettim. Üçüncü aşamada ise olması muhtemel olan değerleri verdim. Doğrusu vermişti bir kaynakta. Ben de bunu kullandım. Bu şekilde bir yaklaşım yapıyor. Bu yaklaşımı yapan ilk insan olarak tarihe geçiyor benim araştırdığım kadarıyla. Devam ediyorum. Peter Apian. Bu da Pascal'dan yaklaşık 100 sene önce Rechnung isimli kitabında Pascal üçgenini yazıyor. Burada evet arkadaşlar tekrar geriye döndüm ve buradaki sağdaki kitabı görüyorsunuz. Sol altta gördüğünüz o piramit şeklindeki şey aslında Pascal üçgeni ve bu Apian isimli insanın yazdığı kitabın içerisinden bir fotoğraf. Yani Pascal'dan önce bulunan bir Pascal üçgeni. Burada ünlem işareti koymamın sebebi ise yani bu adamın daha önce bahsedip ismini Pascal üçgeni olarak almamız. Ya oluyor böyle şeyler. Yine birazdan bahsedeceğiz. Michael Stifel negatif katsayıları kullanarak ikinci dereceden denklemlerin çözümüne ulaşmış. İrasyonel sayılarla ilgilenmiş. Tartaglia'nın bulup bu arada Stifel'i de burada kapattım. Bununla ilgili de pek bir kaynak bulamadım. Araştırdım ama bulamadım. Tartaglia'nın bulup Cardano'nun yayınladığı üçüncü dereceden polinomların cebirsel köklerinin bulunması bu dönemde gerçekleşiyor. Rönesans döneminde gerçekleşiyor. Aslında Tartaglia buluyor ama Cardano bunu yayınlıyor. Yani Cardano'nun olarak biliniyor. Hatta Özkan hocamızın verdiği ders kitabında, ders notlarından baktığımda Cardano'nun Tartaglia'dan aşırdığı. O da biraz farklı şekilde oluyor. Tartaglia'nın sanırım <clears throat> bir öğrencisi veya bir arkadaşına bahsediyor bu. Üçüncü dereceden polinomların cebirsel köklerinin bulunmasını. Oradan Cardano'ya gidiyor. Cardano da böyle bir formül yayınlıyor. Biraz incelemek isteyen varsa inceleyebilir. Sonra devam edeceğim. Bir diğer keşif, yani keşif de değil aslında ama yani geliştirme diyebiliriz. Günümüzde kullandığımız notasyonların doğuşuna geliyoruz. Şu an sağ tarafta günümüzde kullandığımız notasyonlar var. Rönesans döneminden hangi notasyonlar günümüze kadar geldi? Bunlara bakacağız.
René Descartes La Geometri incelemesinde bilinmeyen miktarları temsil etmek için alfabenin son 3 harfini kullanıyor. X, Y ve Z. Ondan sonra da yaygın hale geliyor. Robert Recorde, günümüzde kullandığımız eşittir sembolünü kullanan ilk matematikçi kendisi. Tarihte ilk olarak The Whetstone of Wit isimli kitabında geçiyor eşittir sembolü. Johannes Wiedemann, bu da artı ve eksi sembollerini kullanan ilk matematikçi. Sembolleri ilk olarak 1489'da Leipzig'de yayınlanan Mercantile Arithmetik veya Behende und Hübsche Rechnung auf allen Kaufmannschaft adlı kitabında iş sorunlarındaki fazlalık ve açıklara atıfta bulunarak kullanılıyor. Burada görüyorsunuz ama kitaptan bir kare artı var, eksi var. Sanki eksiler iki tane arka arkaya eksi koymuş gibi kullanmış. Ancak günümüze tek eksi olarak gelmiş. Burada ama yine tek eksi de kullandığını görüyoruz. Ya uzun yazmış ya da iki tane arka arkaya kullanmış. Sunumun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Christian Rudolph, bu amcamız da günümüzde kullandığımız kök sembolünü kullanan ilk matematikçi. Kullandığı kitabı da görüyorsunuz ve kökü de görüyorsunuz burada. Kaynaklarım David M. Burton, The History of Mathematics. Yani genel olarak onu kullandım. Çok da güzel bir kitap. Öneririm. Türkçe çevirisi var mıydı hatırlamıyorum. Özkan Hoca'nın Bilim Tarihi, Matematik Bilim Tarihi bölümü, Matematik Tarihi 2, 6. ve 7. hafta ders notlarını kullandım. Wikipedia'da araştırdığım bazı şeyler ve bir de matematiksel sembollerin tarihini araştırdım. Matematik ansiklopedisi tarzı şey. Arkadaşlar tekrar sunuma katıldığınız için teşekkür ederim. Bu hafta sizlerle Rönesans matematiğini işledik. Geçtiğimiz hafta yine Bora arkadaşımızla işlemiştik. Önümüzdeki sunumlarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.